Selim Bey. Selim Bey, biri geldi sizi görmek istiyor.
Çıkacağım şimdi. Kimmiş bu saatte ya? Yarın gelsin.
Hizmetçinizin babası Yaşar Bey. Çok ısrar etti, toplantı odasına aldım.
Tamam, gidiyorum ben şimdi. Hayırdır Yaşar? Çiçekle ilgili bir sorun falan yok değil mi?
Yok yok. Hepsi iyi. Ben buraya kendim için geldim.
Hı.
Sizden bir ricam olacaktı Selim Bey.
Dinliyorum.
Malum, uzun zamandır işsizim. Sitede de bir güvenlik açığı olduğunu duyunca dedim ki Selim Bey halden anlayan adamdır. Ben gidip söylersem beni işe sokar.
Vallahi sitedekilerle bir konuşayım. Ama fazla umutlanma Yaşar. Çocuk olayından sonra profesyonel hizmet bekliyor herkes.
Siz gönül rahatlığıyla bana kefil olun Selim Bey. Benim gözüm açıktır. Her şeyi görürüm, duyarım. Osman gibi ayakta uyumam. Herkesin malı mülkü sırrı bende güvendedir. Mesela bunlar sizin. Aldım getirdim, yanlış ellere geçmediler. Siz hiç merak etmeyin Selim Bey. Ben tam zamanında gönderirim onu. Tamam hadi siz de inin hadi.
Aa, burada mı iniyoruz?
Hadi. İşim gücüm var hadi. Oyalanmayın.
İyi hadi kızım.
Ya hadi oyalanma dedim.
Ay. Bir bitmedi.
Selim Bey, ben iş konusunda güzel haberlerinizi bekliyorum.